Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Sayın Adil Kurt bizimle birlikte. Hoş geldiniz Adil Hocam.
Hoş bulduk.
Heyecanlı bir günde birlikteyiz.
Evet.
Geçen haftalarda konuştuk. Dedik ki son bir hafta önemli. Dedik ki son günler önemli. İşte o gün geldi çattı. Bugün sınavdan çıktılar. Genel anlamda sınav nasıl geçmiş ve ilk gençlere ne olur?
Öncelikle adaylarımıza geçmiş olsun. Yani birinci bölüm geçti. Şimdi esas %60 etkili olan AYT'ye yarın bugünden itibaren kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Yine bilindik haberlerde geç kalmalar, son dakika gidip kimlik unutmalar gibi yine yaşıyoruz. Ne kadar söylesek bile adaylarımızın bazıları bunu dikkate almıyor.
Evet. 45 dakika dediniz siz geçen hafta programda.
Evet, aynen 45 dakika. Evet.
Ben 15 dakika dedim, siz bir dakika bir dakika 45 dakika dediniz.
Aynen öyle.
Bugün 5 dakika geçirdiği için güzel bir arkadaşımız dedi ki 5 dakika için bir senelik emeğim gitti dedi.
Bir dakikayla kaçıran olmuş. Dolayısıyla
Ona da geçmiş olsun diyelim bu vesileyle.
geçmiş olsun ama bu bir disiplindir, hayat disiplinidir. Sınava gitmek de disiplindir. Zaten biz eğitimde öğrencilerimize bir hayat disiplini veriyoruz. Her şeyin bir disiplini düzeni olmalıdır ki iş hayatına atıldığı zaman da o disiplinle hareket etmelidir. Bu bugünkü sınav hakkında öğrencilerimiz farklı farklı söylemlerde bulunuyorlar. Kimin için Türkçe zor, bazıları için tarih çok zor, bazıları için fen zor, farklı farklı mesajlar geliyor. Esas öğrencilere cevap anahtarına baktıkları zaman ortaya çıkacaktır bu hangi derste zor olduğunu.
Tabii.
Örneğin Türkçe dersini kolay diyen bir öğrenci paragraftaki çeldiriciyi belki o çeldiriciye takıldı, doğru yaptığını biliyor. Dolayısıyla şu anda çok fazla yorum yapmak çok doğru değil ama ders bazında sırasıyla gitmek istersen,
Öyle yapalım. Yani mesela paragraf dediniz, Türkçeden izninizle başlamak isterim.
evet.
Paragraflar uzundu diyen var.
Evet.
Biraz böyle okuduğunu çok iyi anlamak gerekiyordu diyen var.
Evet.
Dolayısıyla genel anlamda Türkçe nasıldır? Ne diyelim?
Genel anlamda geçen sene olduğu gibi bu sene de 7-8 tane dil bilgisi kuralları ve bu doğru okumayı ve okuduğunu yani yorumlama, paragraf yorumlama ve cümlede anlam, kelimede anlam kısmı çok önemli. Paragraftaki önemli olan noktalardan bir tanesi şu, şıklarda birçok kazanımı sorgulamışlar. Yani bir soruda bir kazanım değil, birkaç kazanımı sorgulayarak paragraf sorusuna cevap vermesi gerekiyor.
Bir örnek versenize, nasıl birkaç kazanım, neye bakmışlar mesela? Dikkati de ölçmüş aynı zamanda gibi mi?
Yani bir öğrenciye dikkat ölçüyor, yorumlamada neyi sorguladığını, burada neyi, hangi sonuca gitmek gerektiğini sorguluyor. Bunun da altyapısı sadece şöyle olabilir. 9. sınıftan itibaren öğrenci kitap okumalı. Ben yıllardır aynı şeyi söylerim.
Evet, söylüyorsunuz.
Ben matematikçiyim ama hep derim ki kitap okumalı.
Çok okusun, çok okusun, kitap okusun.
Çünkü Kitap okuduğu zaman kitapların içerisinde konular birbiriyle, bir roman okuduğu zaman parçadan parçaya geçiliyor ve o yorum yapılabiliyor.
Evet.
Eğer öğrenci eleştirel kitapları ve her farklı farklı kitaplar okuduysa bu sorular karşısında sadece paragraf konusunda yorum yaparken daha yapabilir.
Son bir senede de kazanılacak bir şey değil bu. Adım adım olması daha kıymetli.
Elbette ki ama 11. sınıftaki öğrencilerimiz yazın bol miktarda kitap okumalı.
Evet. Şimdi bir de yaz tatilindeyiz. Evet, onlara da öneri niteliğinde olsun.
Aynen öyle. Bir öğrenci bana çıkışta şunu söyledi. Hocam dedi, söylediğiniz gibi dedi, ilk 15 dakikada 3. ve 4. Türkçe sorusuna takıldım ve zorlandım ve cebelleştim, aklıma siz geldiniz ve atladım.
Atladım, geçtim.
Sonra geri döndüğümde çok basit yaptım dedi. Yani yarınki sınavda da bir nokta göre bu şekilde sorularla karşılaşacaklar. Türkçe için temel konu öğrenci 9'dan itibaren müfredatta ne varsa, öğretmenler neyi, hangi konuda, nerede kitap okuması gerektiriyor ise onu okumalı, araştırmalı okumalı.
Tamam. Matematik, ha, sosyal bilimler doğru.
Sosyal bilimlere gelince, sosyal bilimlerde sırasıyla, sınavın sırasıyla önce tarihten başlayalım.
Tarihten başlayın ne olur. Niye tarih zor diyor bu arkadaşlar?
Tarih aslında geçmiş yıllarda kolay soruyorlardı.
Evet, hiç geçen sene yoktu öyle bir şey.
Geçen seneye göre zor olduğu söyleniyor. Özellikle iki tane soru çok zor. Kronoloji hesaplaması, tarihteki zamanda hangi zamanda ne yapıldığını çocuk sadece okuyup yorumlayarak gidemez. Belki soru içerisinde düşünerek geri dönüp bakabilir ama tarih dersini sadece ezberleyerek değil, gerekirse tarihi romanları okuyarak, o altyapıyı hangi zamanda inkılap tarihinde bir soru sormuşlar, çok detaylı açıklayamadılar ama o zamanı ayarlayamadım diyor. Çocuklara zor gelen nokta burası. Coğrafyada genellikle harita okuma ve alışılmış sorular, coğrafya geçmiş yıllara göre daha standart sorular sorulmakta. Ama felsefe dersinde öğrenci felsefenin deki bilim adamların düşüncelerini bilmeli. Yani kendi kafasına göre yorumlayarak sonuca gidebilir ama felsefe dersini ders olarak okumayan bir kimsenin felsefede doğru sonuca gittiğini zanneder, çeldiriciye takılabilir.
Yani bilgiden öte aslında ya bilgi gerekiyor. Diyorsunuz ki yorumdan öte bilgi de gerekiyordu orada yani.
Tabii tabii. Yani bir matematik öğretmenini bu sınava sokun, düşüncesi çok iyidir ama orada tam yapamayabilir.
Ha, anladım.
Eğer bilgi yoksa onu yapamıyor, o felsefe düşünemiyor mu?
Tabii, tabii.
Mutlaka öğrencilerimiz okullarda bilgileri tane tane öğrenmeli ve ona göre gitmeli. Din kültürüne geçen sene bir iki soru sordu, bu sene fazla bir soru yok. Bir iki tane bilgi gerektiren ama yorum gerektiren sorular.
Aynen. Sorularda. Şimdi Türkçe ve sosyal bilimleri yorumladık. Matematik geçmiş yılda çıkan sorulara benzer gibiydi deniyor.
Evet.
Nasıl açıklarız? Yani mesela geometri nasıldı? Beklenen oranda mıydı? Böyle bizi şaşırtan konular karşımıza çıktı mı? Bunu hiç beklemiyorduk bu konuyu. Var mı öyle şeyler?
2018'den itibaren matematik sorularında farklı bir yere gidildi. 2021'de çok zor sordular. Geçen sene soruları kolaylaştırdılar. Biz grafikleri inceliyoruz. Hangi yıllarda hangi soruları nasıl sordu ve grafikler yukarı doğru çıkıyor.
Evet.
Biz geçen seneye göre baktığımızda matematik soruları geçen yılın sorularına benzer. Daha çok bilgi Hikaye ile değil de matematiksel modelleme yaparak, işlem yaparak, yani 9.
Hı hı.
sınıfta mantık konusundan, küme konusundan, fonksiyon konusundan, bu konulardan da her konudan sorulmuş, olasılık konusundan, yani her konuya soru dağıtılmış.
Evet.
Ama özellikle matematik sorusunda soru çözerken öğrenci matematiği matematiksel olarak AYT çalışacak, onun kalıntısıyla TYT'yi yapabilir. TYT'ye ayrıca çalışılmaz. TYT doğru kurup hızlı işlem yapma üzerine tasarlanmıştır. Geometride farklı bir açılma gidildi. Son yıllarda yaptığı için öğrencilerimiz bu açılma çok biraz daha güncel hayata, katlamalara doğru gidilmiş. Öğrencilerimiz bunu biliyor. Bir küpün ilgili bir hayal kurma, modelleme sorusu vardır. Belki o belirleyici bir şey olabilir.
Belki orada takılmışlardır.
Fen bilgisinde ise
Evet, fen bilimleri, fizik, biyoloji, kimya nasıl geçti?
fen bilimlerinde önce fizikten başlayalım.
Tamam.
Fizik son yıllarda sorular belli bir standarta oturdu. Özellikle birkaç tane soru biraz güncel hayata bağlı ama fizik bilgisine altyapısıyla güncel hayatı birleştirerek işlem gerektirmeyen 9-10. sınıfın konularından sorulduğu için zaten sadece Türkçe ve tarih tüm sınıflardan sorulabiliyor. Felsefe 9-10'dan 10-11'den soruluyor.
Tamam.
Fizik de 9-10'un konularını sorduğu için fizik dersini 9-10'da sağlıklı geçiren eşit ağırlık öğrencisi bile yapabileceği sorular vardır.
Hı hı.
Kimya soruları standart, her sene aynı standartta sorulan ve kimyada şöyle TYT kimyası 9-10'un çok temel bilgileri doğru yorumlaması, o anda şıklar üzerinde çeldiriciye takılmaması gerekiyor. Biyoloji de bu şekilde aynı formatta devam etmektedir. Biyoloji ile kimya aynı düzende, fizik belki bir tık geçen seneye göre biraz daha zor sorularla karşılaşabilir ama öğrencilerimiz bütünsel baktığımız zaman kolay bir sınav.
Hı.
Yani 2021'de ben çok zor bir sınav demiştim. Geçen seneki sınav bir yıl önceye göre çok iyi bir sınav demiştim.
Bu da geçen seneye göre daha kolaydı diyebilir miyiz?
Öğrenciden
Geçen senenin devamı niteliğinde bir kolaylık diyebilir miyiz?
anladığımız kadarıyla bu şekilde. Yani TYT bu şekilde.
Evet, evet.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Peki şimdi fen bilimleri pek şaşırtmamış. Görünen o ki tarih vurgusu yaptık programın başında.
Evet.
Biraz tarih şaşırtmış arkadaşları. Onun dışında başka yorumlamadığımız alan yok gibi görünüyor. İsterseniz yarına değinelim.
Evet.
Şimdi evet, geride kaldı. Ne dedik? Biraz canı sıkkın da çıkmış olabilir. Ya daha iyi hazırlanmıştım.
Evet.
Şimdi bunun mod düşüklüğüyle yarına girmeye gerek yok. Biraz sabırla, değil mi?
Aynen öyle.
Motivasyon düşürmeden devam edecek.
Zamanı geri alamazlar.
Evet, zamanı geri alamıyoruz.
Mümkün değil.
Evet.
Bu yarını düşünmek zorundalar. Bugün de mümkün olduğu kadar sınavda tartışmasınlar. Benimle hangi cevaba da bakmasınlar. Artık o kapandı. Yarın için öğrenci heyecanlı olmayacaktır. Bunun altını çizeyim. Yani bugün heyecanlı yaşadı.
Gördü, en azından bir girizgah yapıldı yani. Bugün attı onu.
Ama yarın Öğrenciye 11. sınıfın, özellikle 12. sınıfın birinci dönemden yoğunluklu soru gelecektir. Dolayısıyla öğrenci 9-10'da altyapıyı oluşturdu, 11. sınıfta da temel bilgileri aldıysa ki 9-10'da bu öğrencilerimiz pandemi yaşadı. Ben 9-10. sınıf konuları TYT olduğu için çok zor bir sınav olursa öğrenciler çok moralleri bozulur diye düşündüm. Ama öyle olmadı.
Öyle bir şey olmadı.
Çünkü 9-10'da bu çocuklar altyapıyı çok iyi alamadı. Ama 11-12'de okulda eğitim gördü.
Doğru.
O bilgiler doğrultusunda bir sınav olacaktır. Öğrenciler eğer 9, 11 ve 12. sınıfta okula gidip dersi derste öğrendiyse, bir trigonometri dersini sınıfta yazarak, çizerek, gerçekten o dilin adıyla, bir fizik dersini fizik dili adıyla, kimya dersini kimya dili adıyla çalışarak, yazarak öğrendiyse yarınki sınavda ne öğrendiyse onu yapacaktır.
Evet. Tamam, korkmasın yani o anlamda.
Özellikle bu sınavın oranı, bugünkü sınavı %40'tır. %60 çok önemli olan yarınki sınavdır.
Yarındır.
Dolayısıyla öğrencilerimiz bugünkü sınav istedikleri gibi geçmese bile yarınki sınava tam konsantre olarak girdiğinde daha iyi sonuç, daha iyi bir sonuçta ikisinin birleşimi alınacaktır. Sonuca gidebilirler.
Adil Hocam dediniz ya artık bugün böyle ne yaptın, ne ettin muhasebesi yapmasın bugüne dair. Hatta konuşmamaya çalışsın. Evde de şu muhabbet çok dönmesin değil mi?
Aynen.
Şimdi kaç net yaptın, kaç soru çözdün, nerede boşun var? Şimdi bazen aileler çok da takip ediyor. Aileler de bu konuşmayı yapacaklarsa, duramıyorlarsa dahi bir gün daha beklesinler.
Aynen öyle.
<laughs> Yani bir gün daha sabredin.
Çünkü bugünü tartışmak yarın için bir şey getirmiyor.
Bir fayda sağlamayacak.
Esas önemli olan yarın için öğrenci bugün daha sakin geçirmeli, öğrendiklerini bildirmeli. Yarınki sınavda da aynı şeyi söylüyorum. İlk karşılaştığında, örneğin 2020 matematik soruları çok zordu. Geçen sene kolaydı. Bir sınavın kolay ya da zor olması bir çocuğun girmesini etkilemez. Sıralama sınavıdır.
Doğru, zorsa herkesin zor.
Sıralama sınavı olduğu için bu sıralama sınavında öğrenci hangi sıradaysa oraya girecek.
Doğru.
Şimdi okullarımızda biz kurslarda öğrenciye ölçme, değerlendirme, geliştirme yapıyor. Burayı çok iyi anlamaları lazım. Artık ülkemizde ölçme, değerlendirme, geliştirmenin ne olduğu bilinmeli. Ölçme, değerlendirme, geliştirmede öğrenciye 20 defa sınav yapılır, 24 defa sınav yapılır ama bu sınava benzemez.
Ama bir ölçelim, anlayalım eksiğini.
Her konuyu sorar.
Tabii.
Eksiğini tamamlaması için bazı sınavda fiziği çok zor sorulur. Bazen kimya zor olur ama standart ortalaması olur ve bu yarınki sınav yapıldıktan sonra sonuçta bir puan alır. Puan aldıktan sonra artık yarından sonra da artık tercihleri, okulları, üniversiteleri düşünmeye başlayacaklardır.
Aşamasına geçecek. Şimdi son dakikalar. Biz bu ekrandan çokça sınav taktiği verdik ama hala verebiliriz. Yani hala yarın için biraz önce ailelere seslendik.
Tabii ki.
Sabırlı ol dedik, sakin kalmaya devam et. Bugün sınavı konuşma dedik. Sınav anı için son uyarılarınız ne olur?
Son uyarım şu. Eğer eşit ağırlık öğrencisi ise Türkçeden gerçek sınavda başlıyor ise Türkçeden başlasın. Önce o testi yapsın. Matematiğe büyük bir zamanı kalsın. 3 saatlik bir zamanı var. O zamanı mutlaka başından sonuna kadar kullansın. Ve sonunda son 15 dakikada mutlaka ilk 15 dakikada okuduğu soruyu tekrar çözsün. Görecek, orada belki yaptığı bir hatayı tekrar görecek. Sayısal öğrenci ise, sayısal öğrenci eğer bu öğrenci denemelerde, diyorum ölçme, değerlendirme, geliştirmelerde fenden başlayarak gidebiliyor ise fenden başlasın.
Tamam.
Fenden de fizik, kimya, biyoloji diye ayırmasın. Baştan başlasın. Fiziği aramasın, kimyayı aramasın. Matematikten başlıyorsa, orada başarılıysa ondan başlasın. Sayısal derslerinde zaman sorunu çok olmayacaktır. Çünkü çok uzun paragraflar olmayacaktır. Çok uzun belki işlemler olmayacaktır. Cebirsel işlemler yapılacaktır. Öğrencilerimizde şöyle bir yanlışlık var. Yazmıyorlar, kafadan yapıyorlar. AYT'yi akıldan yapamazsınız.
Aa, ne güzel uyarı.
AYT'yi tane tane yazmadığınız takdirde not alana altını çize çize olumlu olumsuz değildir ya da söylenebilir ya da söylenemez.
Not ala ala.
Matematikte güzel bir kural vardır. Bir şeyin yanlış olması için bir tane yanlış yeterlidir. Bir şeyin doğru olması için tüm değerleri doğru olması gerekir. Birkaç tane doğru tümünü doğru yapmaz. Hangisi doğrudur, kesinlikle doğrudur kavramları çok iyi düşünmeli. Sınav sırasında eğer bir soruyu çözemediyse işlemi tekrar tekrar boşluklar var, orada adım adım yapmalı. Fizik, kimya, biyoloji derslerinde işlem gerekir.
Hı.
TYT gibi değildir ve mutlaka Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe dersleri var.
Tamam.
Sosyal 2 testimiz var. O testlerin hepsinin içerisinde gerçekten bilgi gerektirir.
Hı.
Öğleden sonra saat 3.30'daki yabancı dil sınavına da ona giren öğrencilerimiz de bugün TYT'den aldığı sonuca göre yabancı dile girecektir. Ben son şunu söylemek istiyorum.
Son bir cümle alayım.
11. sınıf öğrencilere şunu söylemek istiyorum. Bugünkü sınavda kimler daha avantajlı?
Hı hı.
Eğer sayısal öğrenci, sayısal tarih, coğrafya, felsefe sorularını çözdüyse, eşit ağırlık öğrenci fen sorusunu çözdüyse daha avantajlı.
Hı.
Öğrencim diyor ki ben 35 tane matematik yaptım ama 10 tane de fen yaptım.
Seni avantajlı kılacak olan farklı alanda yaptıkların.
Aslında 45 matematik yaptım diyor. Dolayısıyla bu 11, 9, 10, 11'deki öğrencilerimize bu programı izlerse, aileler izlerse bunlar çok önemli.
Tamam. Gözlemlesinler, şimdiden ders çıkarsınlar.
Ders ayırmadan çalışmalarında fayda vardır.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt'la YKS değerlendirmesi yaptık birinci oturumu. Yarın da tabii heyecan devam edecek. Yarını da yorumlayacağız ayrıca programımızda. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından üniversite hayatına adım atacağız.